Selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Uzun sonra videosunu da çekiyorum. Normalde ben e, oyun oynuyorum ama videosunu hiç çekmiyordum. Canım sıkılıyor çünkü. Yani video çekemiyorum daha doğrusu. Düello'da gireceğim arkadaşlar. Düello diyelim. Kadromuz bu. Hemen girelim şöyle. Aa, karşıda Edgar var. Bu Edgar bir tık sıkıntı. Hiper şarjı falan var çünkü. Evet, hızlı bir şekilde girdim arkadaşlar. Ama ne yapalım yani. Video çekiyoruz işte. Normal. O da bir tane ultisinin dolmasını bekliyor. Eğer e, ultiyi hızlı dolduran şey yoksa. Yoksa o varsa e, ultiyi doldurmuştur şu anda. Her türlü ama. Nerede acaba? Gel gel. Gel gel. Gel. Gel lan. Heh, mal. Mal. Özürlü. Evet, burada duruyorum. Şimdi kod sıkarsa eğer e, mermi yanımdan falan geçer diye. Ya da dur şurada dursam daha iyi olur. Aynen. Yani koltuğu alalım direkt. Bu son seviyeymiş. Şey, son seviye diyorum. İlk seviye. Fazla uğraşmayalım. Bull, Bull var. Bull alabiliriz büyük ihtimalle ama kaçıncı seviye bilmiyorum. Bull'un canı çok fazla oluyor. Ultimiz oldu. Ha, bunu, bunu da alırız ya. Tamamdır. Ay. Gel buraya. Tamamdır. Güzel. Aldık ilk maçımızı. Kolay adamlar geldi. Sebebini bilmiyorum ama. Hemen direkt tekrar oyna deyip devam edeceğim. Sen şurada duracağım bu çalıda. Bu saatte. Şu hareketli duruyorum çünkü yani reflekslerim açık olsun diye arkadaşlar. Eğimim de alsın biraz diye. Bakalım. Kanka hiç belli olmadı be. Yani. Hop hadi alalım, tamamdır, güzel. Çok iyi aldık bunu. Ee, bunu almamız iyi oldu çünkü hani Leon tehlikeli bir karakter. O yüzden. Aslında mermilerini harcamışken üstüne atlayabilirdim ama ultisi dolu, dolardı büyük ihtimalle. Tek bir mermide. O yüzden atlamadım şimdilik. Bir mermi de ultisi de olacak büyük ihtimalle. Çünkü şu anda yani her türlü sıkmaya çalışıyor. Ama ona vermemeye çalışacağım. Aslında her türlü dolacak ultisi ama yani Yine de neyse ya. Deneyelim. Lan ah be. iki yüz elli. Tüh ya, iki yüz elli canında kaldı. Neyse bir şey olmaz. Ultisi gidik şu anda. Bir dakika. Şimdi o buraya gelirse bir şey deneyeceğim. Ama gelmiyor. O yüzden üstüne rush atalım. Zaten uzun menzilli bir karakter. Biliyorsunuz. Tamamdır. Oraya gidiyor. Ay be. Ben niye Penny'yi seçtim ki ya? Ben niye Penny'yi seçtim oğlum? Hadi öl lan. Hayır. Oh tamamdır. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel bir şekilde aldık. El Primo'yu alabilir miyiz acaba? Bunu almamız zor ama deneriz. Abi ulti kalmadı ya. Şey aksesuar kalmadı pardon. Ne ultisi? Aksesuar kalmamız kötü şu anda. Gidiyor. Ulti ben şöyle atıyorum. Korkuyor ultiden. Tamamdır. Hop. Aldık. Güzel. Evet, ilk maçımızı çok iyi bir şekilde aldık. Gerçi bu ikinci maç sanırım ama fark etmez. Bunu da aldık. Tekrar oyna diyelim. Karşıya Crow, Kit ve Maisie geldi. Bunlar bir tık sıkıntı. Kit yani en azından. Kit çok sıkıntı. O biraz kötü oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Crow'dan biraz fazla hasar yedik ama bir şey olmaz. Kanka yalnız öyle bir alma şekli yok maalesef. Bunu hatırlatayım. Şimdi arkadaşlar Kit'in ultisi de olacak ve e, benim üzerime gelecek. Ben o yüzden şurada duruyorum. Ultiyle oraya atlayabilir. Aa, ha, gel lan buraya. Hadi. Of tamamdır. Güzel. Kit'i de çok iyi bir şekilde aldık. Ben oraya geleceğini hiç düşünmemiştim ama oraya geldi. Şimdi Maisie'nin kötü yanı arkadaşlar burada e, aksesuar. Onun aksesuarıyla e, bizden kaçabilir. Ama tek bir tane aksesuar kaldı. E, yani o yüzden bilmiyorum.
Tamamdır. Aldı. Of bu. Hayır. Of işte bu. Tamamdır. Üçüncü maçımızı da aldık. Çok güzel bir şekilde. Kazanma serimiz oluşuyor yavaştan. Çok iyi. Burada Piper'a yani mermi vurdurmamamız lazım. Çünkü ultisi dolarsa bir sonraki karakteri bakın Crow. O bize Mokoko yapabilir. Onu söyleyeyim. Bu yüzden yani mermi bile vurdurtmamamız lazım Piper'a şu anda. Onun üstüne direkt atlayıp e, bitirmem lazım. Ultiyi doldurup. Sonra Crow'u daha çok daha rahat bir şekilde kesebilirim. Hop ulti doluyor. Bu ne amına ya? Değişik değişik şeyler geliyor. Hop. Hadi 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 hadi. Tamamdır. Güzel. Aldık. Şimdi Crow'u kesmemiz daha rahat olacak arkadaşlar. Çünkü ultimiz de var bir yandan. Bu sefer burada duracağım. Bungee jump. İzinisi a isa. Oha oha. Hasarım çok az gidiyor lan. O kalkan yüzde kaçtı? Allah Allah. Sen burada durayım diyeceğim de ama gördü ya. Gel. Gel babu. Gel babu. Gel baba. Allah kahretsin, internet çekmiyor. İnternet çekmiyor. Bir dakika. Hayır hayır gelme lan. Lan oğlum bir dakika. Ayarlanmıyor şey. Ya şu anda çok kötü bir durumdayım ama. Hayır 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 hayır. Ya. Oh, seni Penny de affetmeyeceğim çocuk. Haberin olsun. Dakika doksan, Emrecan'a bir soksam. Gel. Gelsene bot.
Bak ya ah lan. Bunu yapsaydım çok iyi olacaktı ama maalesef. Evet. Tamamdır. Nita'da alması zor olacak. Çünkü aksesuarı falan bitti. Bir tek yani şeyini kullanabilecek artık. Yıldız gücü ve onun geriye itme özelliği var ya. Bir tek onu kullanabilir. Şu anda bizden korkuyor. Bizim bir tane aksesuarımız kalmış. Bu da kötü aslında ama hallederiz bir şekilde. Hop tamamdır. Ultimize aksesuar bastık. Bay bay. Güzel. Çok iyi bir şekilde aldık. Evet arkadaşlar. E, kaydı başlatılalı on iki dakika olmuş. Bu yüzden videoyu kapatıyorum şimdi. Ben biliyorsunuz fazla uzun video çekmiyorum da. O yüzden Allah'a emanet. Görüşürüz. Başka videolarda görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.